En azından adalet yerini buldu diyebiliriz. Çapa'nın gururu Doktor Ayşe Özkiraz'ı mutlaka hatırlarsınız. Sahte doktor desem daha doğru olur. Benzer bir vaka, adı Orhan, soyadı Dişçi. Şimdi artık hani soyadının gazına mı geldi bilinmez ama diş hekimi olmaya karar verdi. Tabii bunun için hani böyle bir diş hekimliğini bölümünü kazanıp üniversite okumaya da hiç gerek duymadı. Diş protezciliği kalfalık belgesi aldı. Bir sahte diploma, bir tabela. Ondan sonra hani deyim yerindeyse hastaları oylum oylum oydu. 41 yaşındaki Hatice isimli kadının sağlam dişlerini de oyunca tabii sahte diş hekiminin foyası ortaya çıktı. Asıl şok eden noktaya geliyorum. Uyuşturucu kullanımından da suç kaydı vardı Orhan Dişçi'nin ve gözaltına alınırken kaçak muayenehane ise mühürlendi.
Polis kaçak diş muayenehanesine yaptığı şok baskında sahte diş hekimini gözaltına aldı. Bu görüntüler Bağcılar'da kaydedildi. 37 yaşındaki Orhan Dişçi merdiven altındaki ruhsatsız kaçak muayenehanesinde hastalara ağız ve diş sağlığı tedavisi uyguluyordu. Fakat ortada büyük bir tezgah dönüyordu. Çünkü kendisi diş hekimi değildi. Sadece diş protezleri için eğitim almış bir kalfaydı. Fakat o diş doktoruyum diye herkesi kandırıyordu. Ona inanıp bu tabelasız muayenehaneye çürük dişini implant yaptıran Hatice isimli kadın hem 40.000 TL'sini kaptırdı hem de o uygulamadan sonra 10 dişi iltihap kaptı. Üstüne üstlük diş hekiminin hakaret ve tehditlerine maruz kalınca soluğu savcılıkta aldı. Savcılığın başlattığı soruşturmada Orhan Dişçi'nin hekim olmadığı, muayenehanesinin de kaçak olduğu anlaşıldı. Polisin şok baskınla gözaltına aldığı Orhan Dişçi'nin uyuşturucu kullanmaktan da suç kaydı çıktı. İnsan sağlığının hiçe sayıldığı muayenehanedeki malzemelere el koyulduktan sonra zabıtalar tarafından mühürlendi.